Tek attı. Kur'an çarpsın tek attı.
Hadi başladım öyle.
Herkese selam. Ne?
Başladım.
Eyvah. <laughs> Yine fail oldum. Burada niye shift basıyorlar?
Ne bileyim. Bilmiyorum ki.
Restiyor.
Bak sen Eren'le takılacaksın kanka. Bilmiyorsun ya sen şimdi pek.
Yok, takılmıyorum. Dur rushlayayım bari, adam alırım belki.
Hadi be abi ya. Restlemedi bir türlü ipne.
Eren? Attın kasteye bak.
Nice. Al işte. <laughs>
Apiçke ne yapıyorsun apiçke? <laughs>
Helal. Ben kime ultimate atayım söyleyeyim. Al hemen.
Allah.
Al sen de hadi şey VX al abi.
Harun VX en iyi silah lan.
Ne diyor?
<laughs> Çocuğun tekine Tetris veriyorlar, diğerine iPhone. Tetris ediyorlar, seninki daha güzel. Önemli olan iç güzellik.
Keşke öyle saf olabilseydik be Emre. Ananı satayım.
Ha! Ha!
Çabuk lan.
Ha! Ha!
Ananı satayım bir arası.
<laughs> Siktir.
Oğlum öyle böyle duruyorum. Reslen lan Harun, koş koş koş.
Harun resesene çocuğum ben seni korurum. <laughs>
Ya ananı bacını sikim orospu çocuğu ya.
Siktir.
Troll ya resmen.
Ne güzel adamı kovalayacaktım ya.
Beyler yani normalde oynarım da o adamla kaçarım oğlum, biliyordum o adamın orada olduğunu. Troll olsun diye. <laughs>
Buraları.
Helal lan TK Emre.
Birisi TK izle. TK
Hadi abi.
Sekmeyen mermi yapmışlar. Aha.
babaannenize gelsin. Ya restet.
Resle resle koş koş.
Aaaa ananı.
Helal. <laughs> Ya piç çok zıpladı.
Koca yürekli mermi nasıl da sekmiyor.
Aynen ya.
Orası çok zıpladı.
Havada M6A3 ile kafa attı amına koyayım ya. Sevinmiştir ama.
O silahda zıplayan anasını satayım yok artık.
Aynen.
Desert.
Ulti tamam, ulti yan.
Utanmasa ETSR ile tarayacak zıplayarak. Ha! Ha!
Ne yapıyorsun? <laughs> Ne içtin Emre?
Geri zekalısı niye VX attın? Sen yaptım ben bunu.
Of inceydi be.
Ultimate'i alınca sen. Oo Eren'den TK gelmiyor çünkü ben bozacağım onu.
Dur ben de bozayım, rushlayayım.
Rushla rush bir rush. Oyt.
Aa.
Korktu. Yeter amına kodum. Diktirtme belanı.
Ana dur.
<laughs>
Puan kasılıyor değil mi öyle?
Şey SP geliyor işte.
Besleyince.
Yoksa baba TK mı attı? Yok artık.
Oha Eren. Ay kusura bakma, şimdi ben bu saatlerde çok uykulu olduğum için saat gecenin 3'ünde gameplay çektiriyor Eren bana. Klan vs videosu işte, neyse.
Kardeşim köpek gibi çalışıyoruz işte.
Öyle bir uykum var ki.
İzleyicilerimiz için çalışıyoruz yani.
Deminki deneme videosunda tabii deneme çekiyoruz ilkten uyuyakaldım ben. Horlamaya başladım TS'de. Eren ölme lan. Eren ölme. Sen Johnny sen niye zeyt aldın?
Ne bileyim aldım onu. Niye, ne olacak?
Keşke. Aa anam buradaymış. Neyse.
<laughs> Delirdi adam, delirdi.
<laughs>
Adam delirdi, deminden beri arkasındaydım adamın. Yok, ses kasmaya çalışıyorum, adam ses de vermiyor.
VX. Ay ulti.
Var ya, ben sana bir şey söyleyeyim, bunlarda hile var ha. Açacaklar, ben sana diyeyim.
Yok yok, bunlar temiz.
O %60 kazanmalar var, oynamayı bilmiyorlar lan.
Oğlum %60 kazanma yüksek değil.
Ananı satayım, birden bomba.
%60 kazanma yüksek mi anasını?
Vallahi ben senin tarafından geldim kardeşim yani. Bombayla öldüm ben.
Harun arkanda.
Ya rest.
Ulan.
Harun git reste koş. Koş Harun.
Reste koş koş koş. Gitti oğlum ya, gitti, bastı adamlar. Bastı Emre önünde.
Bastın kardeş. Bastığı kadar basmadığı kadar.
Reste beni, reste. Beni reste. Gitti oğlum, Harun'a bak.
Harun git reste.
Salak Harun.
Hani önündeydi? Hani önünde mal amına koyayım ya.
<laughs>
Bakalım Emre'yi izleyelim, bakalım ne yapacak.
Orada orada.
Emre beni restleme gelecek mi?
Arkandan gelecek aynen, arkandan gelecek.
Riske belli, bekle ayım açıyorum.
TK at kanka, hadi güzel video olsun. Nice hadi. Öteki taraftan, öteki taraftan, öteki taraftan, öteki taraftan. Ses kastım. Ne lan? Öte arkanda, arkanda, arkanda restiyor, resti. Resti, resti, resti.
Sus bırak restesin kardeş.
Öleceksin ki bak, demedi deme. Mermin var mı?
Var la, mermi var.
Arkanda, arkanda, arkana bak. Koş, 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 koş. Nice.
O.
Arkanda, öteki de arkanda, arkanda.
Burada mı? Burada mı, burada mı?
Arkanda, aynen. Öteki tarafta, öteki tarafta. Ha orada, orada, orada. Arkanda lan gerizekalı. Orada mı? Arkanda, arkanda. Arkandaki resti. İki kişi arkada oğlum.
Fake at fake, beni restlemeye çalış.
Arkasında oğlum, biliyorum. Kule kapısında galiba. Bak.
Aa anam orada.
Kule altındaymış. Aga ne yap biliyor musun? Vur kaç aga. Vur kaç, vur kaç. Canını iyileş, canını iyileş.
Sniper mı sıkayım diyorsun?
Oğlum vurkaç vurkaç olmadı, direkt öldü.
Nice be, nice be.
Ya kardeş.
Dörtlü attı be ibne be.
Uçan at.
Ana dörtlü bir de.
Tamam reseti ya piç.
Uçan at.
Eski unuttum.
Sırf krallığı almak için.
Kardeş ya bilemem artık.
TV versen. <laughs>
Versen <laughs> al işte.
Abi nereden baksan kaç el TK attım anasını satayım. Benden TV istemediler senden.
<laughs> Aynen.
Sikerim ben böyle işi.
Eren sana salayım mı bunu?
Yok kanka. Ben oynayamıyorum ya fazla.
Diyemiyorum diyor. Bak şimdi TK izle. Eren daldığın yere bağlı aslında. Johnny git.
Yani.
Eren'in yanına git Eren.
Kule altı. Aynen benim yanıma gider.
Şey Harun.
Gel.
Harun yanına git.
Yok ben kule altına geçeyim.
Eskiden ben gidiyordum. Eren
Geldi. Geldi.
salak. Ben sana ne dedim? Eren helal. Eren helal hadi. Devam. Ölürsen dalacaklar. Pekala.
Başladım yavaş yavaş.
Klavyeye tecavüz et.
Çok panel taradım.
Aa tamam.
Kule bir kişi.
Ya duvarda.
Nerede?
Şeyde tünelde be ya. O bende dur.
Yan şeyde.
Hele.
Salak.
Ben ona sıkmıştım ya.
Arkasından Ay bir altın set aynı benim gibi. Merhaba.
Akşam akşam pro oynuyoruz ya Emre.
Duvardan geçmiyor mu mermi? Duvardan mermi geçmiyor mu?
Allah hiç bilmiyorum. Öyle uykulu oynuyorum ki tek gözüm açık oynuyorum şu an.
Aç uykunu aç.
Bak hani millet şimdi seninle vs atmak falan istiyor ya.
Hmm.
Siz gecenin üçünde çağırsın bakalım vs atmak istiyorsunuz mu Eren'le? Ay.
Tarıyorlar mı?
Sıkıntı yok kardeş. Kime el ataydın çok sağlam olur Eren.
Ananı satayım, oradan nasıl vurdu? Harun koş.
Dur dur.
Reste şeyin arkasından reste.
Koş.
Harun koş.
Harun koş, adam yok. Adam yok lan.
Duygu koş.
Yok mu?
Makine yavaş gidiyor. Git. Hızlı git. Duygu koş!
Salak mıyım ben ha?
Helalsin. Panel tarıyorlar.
Ya
Ananı satayım
Ne
öyle
Harun'a bak.
yaptın lan?
ananı bacını. Ne oldu lan?
Harun. Harun. Aa.
Allah'tan
Harun keşke CS oynasın.
Ya yok böyle bir şey, çok sekti ya.
Reste reste. Reste.
Emre koş koş koş, adam yok, adam yok. Geri kalıyorlar.
Burada lan, burada geliyor, bana geliyor.
Siktir Harun'u.
Ananı bacını. Bir bitmedi.
TK atıyor.
Öldüm ya.
Az az az.
Diyecektim ki bir bitmediniz lan hala diyecektim. Olmadı ya. Aa bitmemiş lan. Ya kazandık yazdık. Yazdık sandım öyle bir şey.
Kule altı.
Dedim öylesine sıkayım. KD yok. Yok KD değil o.
Tabanca dalalım mı?
Az siktir ya, tabanca da ölürüm.
Korktu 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 korktu.